Herkese yeniden merhaba. Bu videomun konusu hastane stajı. Bir çocuk gelişimi uzmanı hastanede ne iş yapar? Bundan bahsedeceğim arkadaşlar. Ben yüksek lisans dönemimde e, hastanede staj yaptım. Öncelikle nasıl staj yapılıyor, ne gerekli bunu anlatayım. E, bize okul ayarladı hangi hastanede staj yapacağımızı. Birkaç seçenek sundu, bir tanesini seçtik. E, ve gerekli evraklarla gittik. Gerekli evraklar genelde hastane sitesinde e, yazıyor. Staj yapacak öğrencilere gerekli evraklar diye. Oradan bulabilirsiniz. E, bu evrakların bir kısmını okul sağlıyor, bir kısmını kendiniz sağlıyorsunuz. Ve hastanede yapılacak stajlarda en önemli şey de sağlık raporu almak. Bu sağlık raporu alma işi gerçekten e, biraz uğraştırıcıydı. Çünkü bayağı bir değerlerinize bakıyorlar, işte E K G'ye kadar çekiyorlar falan. Önce ben gittim kendi e, aile hekimimden bir rapor aldım. Ama işte yapılması gereken aşılar var. Mesela tetanoz aşısı yapılması gerekiyordu. İşte tetanoz aşısı yok şu anda pek ellerinde, kimsenin yok. Dolayısıyla onu yaptıramadım falan, sorun çıktı. Yani bu e, sağlık raporu alma kısmı biraz meşakkatli geçti. Bunları ayarladıktan sonra e, hastanenin eğitim hemşiresinden bir onay alıyorsunuz. Tamam, artık siz staj yapabilirsiniz diye. Gittiğim zaman bana dediler ki sen hastane ana binasında değil de çocuk gelişimi polikliniğinde staj yapacaksın. Bu da olabiliyor arkadaşlar. Yani hastaneye gidiyorsunuz, zannediyorsunuz ki o büyük hastanede staj yapacaksınız. Ama bazen çocuk gelişimi kısımları polikliniklerde oluyor ve sizleri oraya yönlendirebiliyorlar. Mesela ben orada bir şaşırmıştım. Şaşırmayın diye söylüyorum. Ee, poliklinik aslında ilk başta bir hayal kırıklığına uğradım. Üf, yani hani poliklinik mi, o nereden çıktı falan gibi. Ama sonrasında o kadar mutlu oldum ki. Çünkü e, o hastaneye ilk girdiğimde oluşan o hani hastanenin bir kendine ait bir has bir kokusu vardır ya. E, o böyle bir kasveti vardır falan. O poliklinikte yoktu mesela. Poliklinik daha böyle e, cıvıl cıvıl, daha işte kendi halinde iki katlı küçük tatlı bir binaydı yani. Şanslı buluyorum kendimi o anlamda. Her neyse, çocuk gelişimi polikliniğine gittim. E, bu poliklinikte üç ayrı çocuk gelişimi odası var. Hocalarımla tanıştım. Hepsi de sağ olsun çok tatlı insanlardı. Beni böyle hemen aralarına aldılar falan. E, neler yaptıklarından bahsettiler. Bana dediler ki hangimizde vaka varsa ona gidersin. Zaten sabahtan akşama kadar sürekli vaka görme şansımız oluyor. Ha, bu demek değil ki çocuk gelişimi uzmanları sabahtan akşama kadar sürekli çalışıyorlar. Böyle bir şey yok aslında. Ee, şöyle oluyor. Yarım saatte bir vaka alıyorlar. Randevu sistemleri var. Tıpkı doktorların e, sistemleri gibi. Doktorların odaları gibi, sağlık ocağında mesela odaları oluyor ya, ya da hastanelerde. Onların da ayrı ayrı odaları oluyor. E, ve Sağlık Bakanlığı'na bağlı bir randevu sistemleri var.
Buna göre işte, e, çocuk gelişimi randevusu olanları yarım saatte bir, işte sabah işte atıyorum onda ilk randevu, on otuz ikinci randevu, on bir. Böyle genelde bütün günleri, e, dolu oluyor yarım saatte bir ya da işte atıyorum bir saat arayla alabiliyorlar falan, ne kadar yoğunluk varsa. E, peki bu çocuk gelişimi, e, randevularını kim alıyor? Direkt hani mesela diyelim ki bir aile, benim çocuğumda sorun var, gideyim de çocuk gelişimciden randevu alayım mı diyor. Hayır. E, bir, bir kere iki ayrı takip sistemi var. Birincisi şu: bir doğum hastanesinde, kadın ve doğum hastanesinde doğan bir çocuk eğer, e, prematüre bir bebekse, yani erken doğum yaşanmışsa, o bebekler zaten iki yaşlarına kadar mecburen takip ediliyorlar. Takip edilmek zorundalar. E, onun dışında farklı bir rahatsızlık varsa, işte nörolojiye gittiyse ya da çocuk doktoruna gittiyse, çocuk psikiyatristine gittiyse bu üç ayrı doktor, e, çocuğun bir çocuk gelişim testine ihtiyaç duyduğunu söyleyip çocuk gelişimi uzmanlarına hemen bir randevu oluşturtuyor hastaya. Ve dolayısıyla onlardan bize, yani çocuk gelişimi uzmanına geliyor. Mesela diyelim ki çocuk pis-, e, psikiyatristine gitti bir aile ya da işte ne bileyim nöroloğa gitti. E, o da dedi ki bir çocuk gelişim testi yapılsın, bir çocuk gelişim uzmanına gidilsin. Daha çok çocuk gelişimi uzmanları çocuk gelişim testi yapıyorlar arkadaşlar ve, e, çok sıklıkla benim gözlemlediğim Denver yapılıyor. Çocuk gelişimi uzmanının işi ne yani? Çocuk gelişimi uzmanının işi testi yapmak, çocuğun gelişim dönemini belirlemek ve bunu raporlaştırmak ve, e, düzenli aralıklarla hasta geldikçe takibini yapmak. Çocuk gelişimi uzmanının esas işi bu. Hastanedeki görevimiz bu. Çocuk mesela geliyor, işte psikiyatristten yönlendirilmiş, annesiyle ya da babasıyla içeriye giriyor. Ee, çocuğu alıyoruz, diyoruz ki işte, sistemden bilgilerini kontrol ediyoruz. Diyoruz ki sizi kim yönlendirdi? Zaten bir sistemde kimin yönlendirdiğini görüyoruz. Dok-, işte, anne de diyor ki işte çocuk doktoru yönlendirdi. Ne için yönlendirildiği soruluyor çocuğun. Ee, işte atıyorum diyor ki erken doğumdu bu. Prematüre bir bebek. Aslında bir sorun yok ama takip edilmesi gerekiyor. Biz de bakıyoruz çocukta gerçekten bir problem var mı? Gelişimi normal mi değil mi diye Denver yapıyoruz. E, tabii bunun için işte Denver sertifikası olması gerekiyor. Denver'ın iyi bir uygulayıcısı olmamız gerekiyor. E, ben bu sertifikayı aldım bu arada. Bunun da ayrıntılarını ileride paylaşacağım sizinle. Çocuğa test yapılıyor. Bu test genelde yirmi dakika falan sürüyor Denver. yirmi dakika falan sürüyor. Başka testler de var. Mesela A K T E yapıldığını da gördüm. A K T E birazcık daha uzun ve kapsamlı bir test. Onun dışında farklı bir test yapmadılar benim stajım boyunca. Öyle hatırlıyorum.
Bu testlerdeki çocuklar da gözlemleniyor. Annelere de sorular soruluyor. Testler bu şekilde yapılıyor. Ve, e, çocukla görüşme bittikten sonra anneye diyoruz ki tamam, bizim işte sizinle görüşmemiz tamamlandı. E, sizi yönlendiren doktora raporumuzu ileteceğiz diyoruz. Tabii hani test sonucunu merak ediyorlar. Genelde normal gelişim gösteriyorsa söylüyor uzmanlar. Çocuğunuzda bir sıkıntı yok, normal gelişim yaşıtlarıyla aynı falan diyorlar. Da sıkıntı varsa da hani söyleyebiliyorsun. Ha, anneye babaya söyleyebiliyorsun. E, ve bunu raporlaştırıyorsun. Yani bilgisayar ekranında bu çocukla alakalı açılan kayıda işte şu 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 alanlarda bir gelişim geriliği gözlenmiştir, şu alanlarda işte desteklenmelidir vesaire gibi raporunu yazıyorsun. Gönderdiğin zaman zaten sana hangi doktor göndermişse onun sistemine düşüyor. Sonra hasta, e, çocuğuyla birlikte tekrar, e, o doktora gidiyor. Doktor da bu gelişim testinin sonuçlarına göre işte çocukla sürece devam ediyor ve diyor ki mesela çocuğa genelde, e, işte üç ay sonra tekrar bir gelişim testine girin. Ve böylece çocuk gelişimciler düzenli olarak bir çocuğun takibini yapmış oluyor aslında. Çocuk gelişimi uzmanının görevi bu. Ee, çok sıkı çalışma şartları mı var? Yok bence. Yani şöyle yok. Ee, benim poliklinikte gözlemlediğim kadarıyla çok çok bunaltıcı bir çalışma şartları yoktu ama, e, bu uzmanlar her ay değiştiriyorlardı. Bir kişi ana binada oluyordu. Üç kişi poliklinikte oluyordu. Ana binadaki görevlerin daha yoğun olduğunu söylüyorlardı. Bir hem tek kişi oluyordu orada hem de, e, zaten orası ana bina, yani yoğun oluyor. O, orada mesela çok çok daha, e, yoğunluk var diye söylediklerini biliyorum. Daha zor olabilir yani oradaki iş ama poliklinikte gördüğüm kadarıyla hani öyle çok bunaltıcı bir iş yapmıyorlardı ama çok, e, kilit bir iş yapıyorlar bence. Ben orada çocuk gelişimi uzmanlarını, e, gözlemleyince öncesinde okul öncesi öğretmen olurum diye bu yola girmiştim. Sonra dedim ki yok ya, yani çocuk gelişimci olmak budur dedim. <laughs> Yani çocuk, daha doğrusu şunu gördüm. Ee, çocuk gelişimi okuduk ya biz. Yani çocuk gelişimi bölümü derya deniz. Yani bunu sadece okul öncesi öğretmeni olurum diye bu niyetle okumak, e, kendimi ne kadar kısıtlamak ya falan diye düşündüm. Gerçekten çocuk gelişimci olmak apayrı bir şey. Yani buna ihtiyaç var ve biz bu, bu bölümü okuyoruz. Biz sağlıkçıyız aslında. Sağlık Bilimleri Fakültesine bağlı çocuk gelişimi. Ee, ve biz gidiyoruz işte öğretmen olacağız diye uğraşıyoruz. Tabii öğretmenliğin de ayrı bir güzelliği var ama, e, çocuk gelişimci olmak da apayrı bir dünya. Bunu söylemek istiyorum. Herkesin kendi tercihi tabii ki. Ee, bu şekilde yani hastanelerde bu şekilde çocuk gelişimi uzmanlarının yaptıkları. Onun dışında farklı çocuk gelişimi merkezlerinde neler yapılıyor, çocuk gelişimi uzmanları başka nerelerde çalışıyor? Bunlarla alakalı da, e, başka videolar çekmeye çalışacağım. Şimdilik bu kadar. Sorularınız olursa yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.